Herkese merhaba. Yepyeni bir yan koltuk videosuna hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle Türkiye'de sayısı çok az bulunan, trafikte de çok az rastlayabileceğiniz 94 model Honda Accord inceliyoruz. Evet, aracımız Honda Accord. Üretim için planlanan 1989'da tasarlanıyor ve yalnızca Amerikan pazarı için sahaya sürülen bir araç. Genişliği, uzunluğu ve konforuyla daha çok Amerikan pazarına ve ihtiyaçlarına yönelik üretilmiş, zamanın ötesinde bir 5. jenerasyon Amerikan Accord. Amerikan Accord'u olduğu için konfor, sürüş ve rahatlığının birleştiği yer diyebiliriz. Şu anda hala günümüzde arka camları manuel olan araçlar var. Onlara kıyasla yılına göre, konfor ve sürüşüne göre kullanıcısını memnun eden bir araba. Diğer Accord'lara yönelik 91, 92, 93 model olan, yani 4. jenerasyon Accord'ların yanı sıra bu modelde otomatik vitesi daha çok geliştirilmiş. Bir de bu araçların Euro Accord'ları var. Onlar da 96 yılından 99 yılına kadar üretilen Accord'lar. Aralarında kasa farkı ve maliyet farkı var. Parça bakımına sıkıntı pek yok. İnternet sitesi üzerinden de parçalıkları rahatlıkla temin edebilirsiniz. Şu anda ilan sitelerinde yaklaşık olarak 100.000 TL altına rahatlıkla bulabileceğiniz bir Amerikan yapımı Honda Accord. Evet arkadaşlar, şimdi biraz daha olayın detayına girelim. Az önce ifade ettiğim gibi üretim yılı yalnızca bir yıl ile sınırlı. Honda Accord'un 5. jenerasyonunu Amerika'da bolca görmek mümkün. Buna karşın Türkiye'de sayısı çok az. Bütün Honda araçlarında olduğu gibi bu aracımız da modifiyeye çok yatkın. Özellikle Amerika'da genç neslin hala büyük bir tutkusu. Şimdi sizlere bu aracın teknik özelliklerinden biraz bahsedelim. Türkiye'de 2 litrelik 136 beygirlik bir hali mevcut. Tam tanımı Honda Accord 2.0 EX diye geçerli. Donanım özelliklerine kısaca değinmek gerekirse sunroof, otomatik vites, bel kırma, ABS, 4 cam otomatik, çok geniş bir bagaj hacmi, inanılmaz bir yol tutuş ve konfor ve bütün bunları 100.000 liranın altına alabileceğiniz unutulmuş bir araç. Yedek parça ve bakım maliyetleri güncel birçok arabadan çok daha makul. Kullanımı çok zevkli. Özellikle arabayı kullandığınızda o kadar rahat ve güzel bir deneyim sunuyor ki asla arabadan inmek istemiyorsunuz. Diğer Honda araçlarda olduğu gibi LPG'yi sorunsuz bir şekilde kullanabiliyorsunuz. Üstten tek egzantrikli Soç motora sahip.
4 kişilik bir aileyseniz bu aracı rahatlıkla kullanabilirsiniz. Tam bir aile aracı. Eğer bir gencin elinde ise tam bir modifiye çılgınlığına sahip. 1994 model ve koltuklarımız son derece yumuşak ve kadife. Ve birbirinden bağımsız süspansiyonlarımızla adeta bir gemide gidiyormuş gibi hissedebilirsiniz. Hafta sonu evde otururken bu araç sizlere dışarı çıkma hissiyatını veriyor. Tanıtımlarımızın devamı için kanalımıza abone olmayı, yorum yapmayı ve like atmayı unutmayın. Başka videolarda tekrardan görüşmek ümidiyle kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.